Eşkenar dörtgenin mavi testine hoş geldin. Evet, mavilerin ilki üç numaralı test arkadaşlar. Hemen şöyle geldim. Çevresi üç yüz altmış demiş. Sen eşkenar dörtgenin bütün kenarlarının eşit olduğunu biliyorsun. Bu arada sıfırlar çok mu fazla? At şu sıfırı. At bunu da. Böyle daha rahat olur değil mi? Çok daha rahat yaparız. Yani şimdi Ö S Y M de sana büyük sayılar verebiliyor böyle. Hepsinden aynı anda sildiğin zaman sorun yok arkadaşım. otuz altı çevresi olursa ne olur? dörde bölersen bir tane kenarımız kaç olur? dokuz olur. Şurası dokuz. Eşkenar dörtgen burası dokuz. Ne diyor? Tüm kenarlara olan uzaklık toplamı on dörttür. Yani sıfırı sildiğime göre. K noktasının uzaklığı. Hocam dik uzaklık mı? Evet, uzaklık dediği zaman birinci dik uzaklık sağ kenara, sol kenara, üst kenara, alt kenara. Dördünün toplamına on dört demiş. Arkadaşlar bir önceki testteki kazanımlar hep yüksekliklerin eşitliği üzerineydi. Yani bir eşkenar dörtgende yükseklik boyu ne kadarsa bu şekildeki yükseklik boyu da aynıydı. O halde on dört ise yedi buraya, yedi buraya diyeceksiniz. O halde yediyi koyduk. Eşkenar dörtgenin alanını yani otopark alanını soruyor size. dokuz kere yedi altmış üç diyeceğiz. Şimdi bundan bir sıfır, bundan bir sıfır silindiği için çarpmada iade edersem sıfırlarını iki sıfırım geri gelir. Birinci soru bu kadar. İkinci soru, ben diyor katladım diyor. Çok pis katladım diyor. Dikkat et diyor. Evet, ger- gerçekten de iyi katlanmış. İki ayrı katlama var. Bir kere bu üçgen bunun üzerine gelmiş. E bu da bunun üzerine gelmiş. Gelin gösterelim sizinle. Şu açılar üst üste, bu açılar üst üste böyle. Yani A A deseniz B B diyeceksiniz. Böyle açılar burası. Burada Y'yi söylemişiz. Y neresi? Burası. Y neresi? Burası. A artı B. Koy A artı B'yi yerine. Şimdi X'i bulacağım size. X'i nereden bulmayı hedefliyorum? Önce söyleyeyim ben sana. Sen de neyin peşinde olduğumu bil ki ona göre dinlersin. Bak, bumerang kuralından X'i bulmayı planlıyorum ben. Bu şekilde, bu şekilde. Bu bumerang ile X'i bulacağım sana birazdan diyorum. Şimdi şurada bir Z kuralımız var. İki tane B artı A buraya gelir. Katlanan üçgenle beraber çok minik mi olduk? Ya ben niye şekle yaklaşmıyorum ki, değil mi? Kör edeceğim öğrencilerimi. Şurası iki, inceleyeyim, inceleyeyim, tamam, daha ince yapabilirim. iki B artı A, hop katladık hocam, üstüne getirmiştik üçgeni. Tamam, güzel. iki B artı A. Evet, izlemeye devam. Bir tane daha Z kuralı. Yani bu açı taşımak için maksimum Z ne kadar çıktıysa hepsini kullan ki bilinmeyenlere girmeyelim fazla. iki artı B, iki artı B. E hocam katlamıştık. Bu da bunun üstüne böyle. Tamam, bu da iki artı B. Bu kadar. Bitti gitti. Şimdi boyadığım, boyadığım açıları topla, bumerang kullanıyoruz. Bumerang kuralına göre A artı B artı iki B artı A artı iki artı B. Yani bunların hepsinin toplamı buraya gelir. iki B, bir B daha üç B, bir B daha dört B. dört tane A, dört tane B geldi. Şimdi in aşağıya. X'in olduğu yer dört tane A artı B geldiğine göre A artı B'ler gidince sorumuzun cevabı bir bölü dört gelmiştir. bir bölü dördümüz neredeymiş? C'deymiş. Evet, her şeyi geri getirelim şimdi. Çok büyüdük, ekranda kaldık, şöyle yukarıya çıkalım. Evet, sıradaki soru üç numaralı sorumuz. Çözdüklerimizi sallayalım şöyle.
Tamam mıyız? Tamamız. Eş kürdan çöpleriyle oluşturuldu. Teşekkürler. Eşmiş bunlar. İşimiz kolaylaştırdın diyoruz. Böyle yapıyoruz. iki de burasıymış. sekseni al aşağıya in. Şurası seksen, doksan, on. Hocam seksen, doksan, onun özelliği var mı? Yok elbette. Yani boşuna vermedi ama ona hemfikiriz bence seninle. O ikiyi on, doksan, seksen üçgeninden bir yere götüreceğiz bir şekilde. Eşkenar üçgenim var. altmış, altmış, altmış. Değil mi? Kenarlar eşit, dikkat et. seksen ise kaçta seksen? yirmi. Heh. Ha, gördün mü? Hem ikizkenar var. Korkmadın umarım. Heh. Bir de yirmi var. yirmi varken, ikizkenar varken bu yirminin olduğu yerden indir diki bitir işi diyorum bak şöyle. İndirdin ya. İkizkenarda yirmiden dik indirince on on oldu. Heh. on, doksan, seksen. Artık bulduk. Şimdi burada on, doksan, seksen vardı. Absürt bir üçgen. Burada da on, doksan, seksen var bu üçgen. Eş oldular bunlar. Nasıl eş oldular hocam? Nereden biliyorsunuz? Açılar aynıysa eş olur mu? Olmaz, doğru. Ama doksanın karşısı doksanın karşısıyla aynı. Yani hem açıları eşit hem de birer kenarları ortak bunların. Kesinlikle eş oldular. on ikiyi görüyorsa bu on da ikiyi görecektir. E sen ikizkenar üçgende dik attın az önce. Sıradan bir iş yapmadın yani. İkizkenarda dik atmak demek tabanı iki eşit parçaya bölmek demektir. E buraya iki getirdiysen buraya da iki getirdin. Bu iki miydi? Evet iki idi. iki iki daha orası da dört oldu. Yani muhteşem soru. Çok güzel. Eşkenar dörtgen A E boyunca katlanıyor. Tamam, her zaman söylüyorum. Katlamadaki altın kuralımız neydi arkadaşım? Katlanmış ve katlanmamış bir arada olacaktı. Tamam, şöyle gel. Burada katlanmışı var, burada katlanmamışı var. İkisini beraber burada gösterdim. Benim buna artık ihtiyacım yok. Sol taraftan devam edeceğim. Katladım kenarımı bunun üstüne aldım böyle. Katladım bunu bunun üstüne aldım böyle. Hadi gel harf verelim. Şu A olsa bu A olur. Bu B olsa bir kenar A artı B olur. Eşkenar dörtgen bir kenar yine artı B olur. E burası üst üste gelen açılar böyle katlayınca. Ne diyor? E D C'nin çevresi otuz. Şu D üssü burası bu arada. Kaçırma. İşte dikkatli izle bak. Böyle bir üçgen. Bunun çevresi otuzmuş. Son kenar belli değil. C diyeceksin oraya. A B C'nin çevresi şurası. A B C'nin toplamını otuz veriyor. Yazdım. A B C eşittir. Bana otuz veriyorsun. Tamam dedim. Aldım bu bilgiyi. Şimdi katlamadan dolayı bunların eşit olduğunu göstermişiz. Çift çubuk çift çubuk atmışız zaten. Bu artı B'yi de buraya koyalım bir zahmet. Şimdi diyor ki sana alanı iki yüz kırk. Şimdi arkadaşlar işimize geldiği gibi davranacaktık. Ne diyorum ben? Ben diyorum ki alan bulurken eşkenar dörtgenlerde bir taban çarpı yüksekliği çok kullandık biz sizinle. Bir de köşegen çarpımının yarısını çok kullandık. Şimdi bu soruda taban yok ama köşegen belli. O zaman köşegen belli olduğuna göre köşegen çarpımının yarısından gidelim alan bulurken. Bak şimdi bu köşegenin toplamı belli. Ha, gördün değil mi? A B C dediği üçgenin çevresi demek A artı B artı C demekti. Heh, bu da A artı B artı C'ye gelmiş. Köşegenimiz çıkmış. otuzmuş köşegenimiz.
Şöyle bir yer açalım burada. Yani şöyle bir kalabalıktan kurtulalım. Böyle boş bir eşkenar dörtgen düşünelim şöyle kenarda bir yerde. Bu köşegenin değeri kaçmış? otuzmuş. Şimdi öteki köşegenin değerini biliyor muyum? Bilmiyorum. Ama sonuçta dik kesişirler ve köşegenler ortalanırlar. Eşkenar dörtgenlerde bunu biliyorum. Köşegenin bilinmeyenine K diyelim. Köşegen çarpı diğeri. Köşegen otuz öbürü. Köşegenleri çarpı ikiye böl alan bulacaksın. Alanı neymiş? iki yüz kırkmış. Şimdi iki yüz kırk ile otuzu birbirine bölsem sekiz yapar. İçler dışlar sekiz kere ikiden köşegen on altı gelir. Al bu köşegeni, on altılık köşegeni sekiz sekiz buralara yedir. otuz birimlik bu köşegeni de hmm, on beş on beş ayır. Böyle. Bu da sekiz on beş on yedidir. Aslında arkadaşlar on yedi bunun bir kenar uzunluğu değil mi? Hemen şıklara bakarsak olmaz öyle. Çevre lazım. on yedi çarpı dört altmış sekiz cevap oldu. Bu arada bir şey açığa çıktı. İtiraf edeyim onu da. Soruyu e, çok güzel sormuşlar. Yani hoş olmuş tamam ama köşegenlerin boyları şey çıktı. Uyumsuz oldu. Sağa yatık olan bir köşegen var burada, gördünüz mü? Bu sağa yatık olan köşegen on altı çıkmış. Bu şekilde. Sola doğru yatırılmış olan bu köşegende otuz çıkmış. Yani tam tersi olması gerekiyor. Hep söylüyorumdur. Belki denk gelmişsindir. Uzun köşegen yatık olandır. Şu şekilde yatık olan daha uzundur her zaman. Bunun daha büyük çıkması gerekirdi. on altı çıkmış. Yani lazım değil. Soruyu çözdük. Bir sıkıntı yok. Yani Ö S Y M sorsa bir iptal olur mu bilmem yani açıkçası. Hiçbir teknik sorun çıkmadı soruda ama göründüğü gibi değil. Sadece öyle söyleyeyim. Bu tarafa yatırmamıştı. Bu tarafa yatırılması gerekiyordu. O zaman arka sayfaya geçelim. Diyor ki arkadaşlar otuz derece olarak verilen bir paralel kenar açısını bu şekilde göstermiş bize. Kesik çizgilerden dört tane eşkenar dörtgene ayırıyorum diyor. Şimdi eşkenar dörtgene ayırdığı için bu şekilde hepsinin kenarları aynı, alayını göstermeme de gerek yok. Evet, ne yaptı? Aşağıya gitti, bunları birleştirdi. Alanı otuz iki olan bir paralel kenarı ele geçirdim ben diyor. Şimdi arkadaşlar paralel kenarın alanı otuz iki olduğuna göre hangisinin? Bu arada A B C D'nin. A B C D. Hmm. Burası otuz iki gerçi. Burası da otuz iki olur değil mi? Ne değişecekse sanki. Alan alandır yani aynı şekilde. Evet, otuz iki demiş yukarıdaki paralel kenarın alanına. Gelin eşkenar dörtgenin kenarına çift sayı verelim. iki A diyelim. Niye? Çünkü yükseklik indirmek istiyorum ben burada. Şunu at. Eşkenar dörtgenin yüksekliği nasıl inecek? Şu şekilde inecek. Alanını bulacağız ya hani. Hani bu eşkenar dörtgenin yüksekliğini indiriyormuş gibi görünsem de aslında büyük paralel kenarımın da yüksekliğini indiriyorum ben. Bunun yüksekliğini de indirmiş oldum. Şuradaki otuz derecelik açıyı yöndeşten buraya aldım. doksanda iki A var. otuzda yarısı A olur. Ve altmışta da kök üç katı ile A kök üç olur. Şimdi iki A eşkenar dörtgenimizin her birinin kenarı olduğu için buralarda ikişer tane A'dır. Bunun alanını yazalım senle. Ee, iki, dört, altı, sekiz A taban çarpı yükseklik A. Yükseklik Taban sekiz A çarpı yükseklik A eşittir alan otuz iki. sekiz bölü otuz iki sadeleşti dört. A kare dört. O zaman A iki gelmiştir. A iki ise iki kere ikiden eşkenar dörtgenin kenarı dört geldi. dört, dört. Eşkenar dörtgenin kenarı dört, dört. dört, dört, dört. Evet. Ne lazım? Eşkenar dörtgenin çevresi lazım. sekiz, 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 dört tane sekiz, otuz ikidir dedik. Beşinci sorumuz bu kadar. altı. Kırmızı çizgilerle verilen eşkenar dörtgen biçimindeki karton kırmızı çizgilerden kesildi. Eşit alanlı üç tane paralel kenar elde edildi. Mesela şöyle düşün. Buradaki çevrelerin toplamı yirmi iki. Hiçbir sayı vermedi sana. Şurası iki parça mesela. Burası da iki parça. Bu şekilde düşün. Çarpmalarını ayarlamaya çalışacağız seninle. Mesela A desem A desem iki A oldu. Çarp ikisini ne çıktı? iki A kare. Bunun alanı da iki A kare olacağı için bu çarpmayı sağlamalısın. Buraya da iki A diyeceksin. Şimdi iki A burası olduğuna göre buraya da ne diyebilirsin yine? Bunun alanı iki A çarpı A'dan iki A kare geldi. Bunun alanını çarparsam iki A kare. Hani alan iki A kare değil. Kol çarpınca iki A kare geliyor ya, alanla orantılı sayılar bulmuş oluyorsunuz. Ha, buraya da A yazarsanız çarpınca yine iki A kare gelir. Ha, ayarladık ama şöyle küçük bir sorunumuz var bu sefer de. Burası üç, burası iki geldi. Eşkenar dörtgeni ayarlayamadık. O zaman üçe bölünebilecek bir şey söyleyelim. Hem ikiye hem üçe bölünen sayı kaçtır? altıdır. altıya göre ayarlayalım. üç A, üç A ne yaptım? Toplamda altı A'yı sağladım. Şöyle düşün. Burası da bire iki çıkmıştı az önce. Yani dört A iki A. Bakın dikkatli bir şekilde izleyin. üç üç daha kaç yaptık? altı. dört iki daha kaç yaptık? Yine altı yaptık. Eşkenar kenarları altı, altı, altı alayını ayarladık. Şimdi bu parçaların alanlarını ayarlayacağız sizinle. üç kere dört on iki. Gördün mü? Hani on iki S gibi düşün. Hani üç ile dördü çarpınca on iki A kare buluyorsun ya. Alan on iki A kare değil. on iki A kare ile orantılı bir sayı. Öyle düşün. Ayarlamada kolaylık sağlıyoruz. Şimdi üç kere dörtten on iki burası da. Burası altı tane A karşıya geçtiğinde altı kere iki yine on iki mi? on iki. Bak çok güzel ayarladık. Hiçbir sorun yok yani. Ne diyordu sana? Çevre toplamı yirmi ikidir diyordu. Şimdi gel bunları yerine koyalım. üç ve dört bu eşkenar dörtgenin kenarları. üç A, dört A. Aynı şey bunda da var. üç A, dört A. Bunda ne var? iki ile altı var. iki A, altı A. Şimdi bunların çevrelerini ayrı ayrı toplamamı istiyor. Yapalım. üç, dört, yedi yapar. yedi de buradan on dört yapar. kırk dört tane A eşittir yirmi iki olduğuna göre A eşittir bir bölü ikidir. Ne diyor sana? Eşkenar dörtgen biçimindeki kartonun çevresi nedir? Kim o eşkenar dörtgen olan? Bunun çevresini soruyor. bir bölü iki, A sayısı bir bölü iki iken altı A dediğimiz bu kenar altı bölü ikiden üç gelir. Bir kenarı üç olan eşkenar dörtgenin çevresi de üç kere dörtten on iki gelmiştir. Yani ben A falan dedim ve açıklamaya da çalıştım. Bu şekilde hani uzatmış gibi görünebilirim ama siz isterseniz şey yapabilirsiniz böyle. Hani hocam ben öyle bir şey getirmedim aklıma. İşte A, A dedim. Bir tane kenar iki A çıktı.
Eşkenar dörtgenin kenarı iki A çıktı. Buraya getirdim, iki A'mı koydum. İşte bunları da A, A yazmıştım. Şurada farklı bir şey kullanmak istedim. B dedim. Diyebilirsin istersen. B olarak da gidebilirsin. Bir kenar iki A geldiği için iki A eksi B'yi buraya koydum. Alanların aynı olduğunu bana söylemişti. Alanlar aynı olduğuna göre S, S, iki S dedim. Burada şunu fark edebiliyorum. Bu iki A eksi B'ye gerek yok. B'nin altına kaç S düşmüş? iki S. Burası S olacaktı. B'nin altına ne düşmüş? S. Değil mi? Burada iki S varsa buraya iki B gelmelidir. Şimdi ne oldu? iki A çıktı. E burası ne çıktı? üç B çıktı. İstersen iki A üç B'ye eşit olmalıdır. Çünkü eşkenar dörtgendir deyip bunu üç kat, bunu iki kat olarak seçip her şeyi yerine yerleştirebilirsin. Daha kolayına gitmiş olabilir belki. A gördüğün yerler üç kat. B gördüğün yerler iki kere ikiden şöyle dört kat. Buralar yine aynı şeyler oldu bak. üç K, dört K. Baştaki ayarlamayı ben yapacağıma matematiksel bir denklem yapsın. Kendi kendine olsun da diyebilirsin yani. Neyse biz ne bulmuştuk cevabımızı? on iki bulmuştuk zaten. İkinci matematiksel bir yol daha söylemek istedim. yedi numaralı soru. Derya öğretmen eşkenar dörtgen çizmelerini istemiş arkadaşlar. Şöyle kocaman bir yer yapalım sana. Al sana eşkenar dörtgen. Böyle birleşsin. A B C'de sol alt köşeden başladım. Her zamanki gibi gittim. Köşegenlerini çekmemi istedi, kesiştirmemi istedi. Tamam, K olarak belirledim. Sağa yatırdım eşkenar dörtgeni ama bir sorun çıkarsa sola yatırırım arkadaşlar. Sorun yok. A B C yüz elli derecelik geniş açı. Tam doğru yapmışız. yüz elliyi böyle yetmiş beş yetmiş beş ayırabilirim. İndirilen dikme K noktasından alt tabana indirilen dikmenin uzunluğu alt taban diye, hani şimdi şöyle bir şey var. Eşkenar dörtgeni böyle çizen öğrenci için alt taban diye bir şey yok hocam. Yani sevgili yazar arkadaşım, teessüf ediyorum buradan sana. Yani sonuç olarak bir tanesini tabana koysan da herhangi bir kenara demek istiyoruz değil mi arkadaşım burada? Tabana değil de herhangi bir kenara. K noktasından bir kenara desem böyle. Herhangi bir kenara. Aynı şeyi zaten anlaşır. Yani böyle de okusak öyle de okusak biz hepimiz aynı şeyi anlarız. Köşegenler dik kesişiyor. Dikimizi indirdik herhangi bir kenara. Fark etmiyor. Hepsi eşit boyda çünkü. dört burası. on beş doksan yetmiş beş çıktı mı? Çıktı. Şöyle. Ha. H dört H. dört kere dörtten on altı arkadaşlar bu şekilde. Yukarıdaki bilgileri uygulayan öğrencinin eşkenar dörtgen alanını bulması kaç santimetre kare bulması gerekir? Tamam. Eşkenar dörtgenin alanı bulan öğrenci aşağıya yüksekliği dört, yukarıya da dört olarak gösterebilir demiştim. Fark etmiyor diye. dört, dört, sekiz toplam yükseklik çarpı tabanımız da on altı. Taban çarpı yükseklik on altı çarpı sekiz yüz yirmi sekiz olarak alanını bulur öğrenci arkadaşlar. yedi tamamdır. sekiz. Altıgenler boyamış vermiş falan filan diyor. Diyor ki arkadaşlar pembeyle boyalı çevre elli iki ise alan nedir? Arkadaşlar boylu boyunca şöyle bir gittik. Hani düzgün altıgenler olduğunu söylüyor ya bize. Söylüyor değil mi? Evet, düzgün altıgen diyor. Düzgün altıgenlerde Ee, bu, bu arada niye açıortay olduğunu biliyorum ben bunun. Eşkenar dörtgenin köşegeni oluşu sebebiyle biliyorum değil mi? E, bu da köşegen açıortay olarak çıkar. Düşünsene bu da açıortay olarak çıktı. Eşkenar dörtgenin köşegeni. E, bu da köşegenin devamı. E şimdi bunun dümdüz olması gerekiyor elbette. Şimdi buradan açıortay olarak çık. İyi bu tarafa bir yere gel. Buradan git açıortay başka bir yere git. Mümkün değil böyle bir şey. Altıgenlerin de gördüğün üzere bu şekilde tam ortalarından geçerek ilerlemiş oluyorsun. yüz yirmi derecelik altıgen açısından altmış altmış buralarını yazabiliyorsun. Burada da sorun yok. A diyelim bir kenarına. Düzgün altıgenlerde çok sık kullandık. A olunca uzun köşegen iki A oluyordu. Burada da kullanalım. iki A, kenar A, köşegen iki A. Ha ne oldu? Toplamda beş tane A oldu. E burası da beş tane A değil midir zaten? A varken dört tane kalmıştır. dört tane. Bir tane, bir tane. bir, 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 bir buralar. Bir tane pembenin çevresi. bir, iki, üç, dört, beş. beş, dört daha dokuz, dört daha on üç. Bir tane pembe on üç A yapıyorsa, iki tane pembe varsa, iki tanesi çarpı iki ile böyle yapar. Bu da eşittir elli ikiymiş. Arkadaşlar on üç ile elli ikiyi sadeleştirsem dört tane var. Yani iki A eşittir dört bulurum. A demek ki iki. Alan nedir diye soruyor sana. Önce kenarı bulalım. Eşkenar üçgenin kenarını. dört A, bir A da buradan beş A kadar bir kenarımız var. A iki iken ne olur? Yerine koyarsak beş kere iki on olur. Bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Buradan gidelim. altmış, altmış, altmış değil mi? Eşkenar üçgen burası. Bunun alanını bulalım. Aşağıda da bir eşkenar üçgen var. iki ile çarparız. Değil mi? Bir kenar on çıkmış zaten. Kenarı on olan eşkenar üçgenin alanı. Neydi arkadaşlar? A kare kök üç bölü dört. Değil mi? İki tane var aynı üçgenden demiştim. Çarpı iki. Hadi işlemimizi yapalım. Sorumuzu bitirelim. Onun karesi yüz bölü dört yirmi beş çarpı iki elli. elli kök üç geldi cevabımız. Tamamdır diyoruz. Bu kadar. sekiz son muydu? sekiz sondu. Ha bu arada eşkenar dörtgeni kullanmayıp, pardon eşkenar üçgenin alanını kullanmayıp, hocam ben bir yükseklik indirdim. doksanın karşısı on, otuzun karşısı beş, altmışın karşısı beş kök üç çarpı on, elli kök üç. Taban çarpı yükseklik. Tabii ki de o şekilde de söyleyebilirsiniz. Testimiz bitmiştir. O zaman ne diyorum? Hoşça kal diyorum. Görüşmek üzere.